Başkanımız Sayın Mehmet Ekinci teşrif ettiler.
Selamünaleyküm.
Geldiniz. Hoş bulduk. Şeref duyduk sizi görmekten. Sağ olun. Hoş bulduk.
Çok değerli TOKİ Batıkent Mahallemizin.
Evet, biz tabii ilk günde size ifade etmiştik. Bizim bu yola çıkış sebebimiz tamamıyla hizmetkarlıktır. Başka bir şey değildir. Hizmetkarlık amaçlı olan böyle bir yolda da bizim şikayet etme hakkımız yok. Bizim sadece şikayetleri dinleyip o şikayetleri giderme konusunda bir görev var. Çünkü siz o görevi bize verdiniz. Dediniz ki sorunlarımızı siz çözeceksiniz. Biz de çözeceğimizi ifade etmiştik. Yetkiyi verdiniz. O günden bugüne de Allah'a çok şükür elimizden geldiğince cumartesi pazar demeden, gece gündüz demeden koşturuyoruz. Koşturmaya da devam edeceğiz. Ve Cenab-ı Hak böyle şerefli bir görev bize vermişse de biz layıkıyla bunu yerine getirmeye çalışacağız. Bunları yaparken de tabii AK Parti belediye örneklerini sergilemeye çalışıyoruz. AK Parti biliyorsunuz bir belediyecilik başarısından sonra doğmuş bir parti. 1994 yılında şu an Reis-i Cumhurumuz, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'daki başarı hikayesi şu anda Türkiye'nin her tarafına yayılmış durumda ve son 13 yıldır, belki gençlerimiz bazı şeylerin farkında değiller ama son 13 yılda kat edilen yol hakikaten bir başarı hikayesidir, bir destansı başarıdır. Bunu rakamlarla da ifade edebiliriz ama sektör sektör gidecek olursa gerek eğitim, gerek sağlık, ekonomik anlamda, kentsel dönüşüm ya da konut noktasında o TOKİ'nin başarı hikayeleri ki bu mahallede onun bir örneği. Bunların her birisi emin olun oy vermemize yeter de artar bile. Sadece bir tanesi ki her alanda çok şükür Güzel hizmetlerde bulunmuş bir partiye mensubuz. Bu kadar güzellikleri yapan bir parti de elbette de TOKİ'de olsun, başka mahallelerde olsun. Ona mensup bir belediye başkanı olarak da sorunlardan biz korkmuyoruz. Sorunların üzerine üzerine gitmeye devam edeceğiz. Allah'ın izniyle de bu sorunları hep beraber çözeceğiz.
İnanan bir insanım ki şikayetlerle hiçbir yere varılmaz.
Evet.
Biz girdiğimiz bütün seçimlerde Eyyübiyeliler bizi en güzel şekilde destekliyorlar ve Türkiye derecesi kazandırıyorlar. Son girdiğimiz seçim Cumhurbaşkanlığı seçimiydi. Çok güzel bir oranla Urfa üçüncülüğünü bize kazandırdılar. İnşallah önümüzdeki seçimde 7 Haziran'da da böyle bir rekor oyu ben Eyyübiye'den bekliyorum. Eyyübiye'nin daha güzel hizmetler alması için, hak ettiği yere gelmesi için daha müreffeh, daha huzurlu, daha güzel bir şekilde temsil edilmesi için elimizden geleni yapacağız. Kardeşiz. Biz sadece birbirimizi tanımak için kavimler şeklinde, ırklar şeklinde yaratılmışız. Ayet-i kerime diyor ki, La tehsen innallâhe me'ana. Muhakkak ki Allah bizimledir. Üzülmeyin. Üzülmeyin diyorum kardeşlerim. İnşallah Allah bizimle olacaktır ve zafer bizimledir. Sizinle birlikte inşallah, desteklerinizle birlikte zafer bizim olacaktır. Teşekkür ediyorum.